Arkadaşlar bugün Ayaz Yek'in videolarını izliyoruz. İlk TikTok'larından başlayalım, Ayaz Yek'in TikTok'larından. Arkadaşlar sesim yok, pardon.
Benim yol Benim yolum bana doğru, hiç yolumdan döner miyim?
Nasıl arkadaşlar? Beşiktaşlılar siyah beyaz blok varsa koysun. Siyah beyaz ne varsa istediğini koysunlar Beşiktaşlılar arkadaşlar. Fenerbahçeliler de Fenerbahçe renklerinden onları koyun. Lardan kır gecelerde
Bir sabah gelecek kardan aydınlık, gergin gergin
uykulardan kör gecelerden
kör bir sabah gelecek kardan aydınlık, gergin uykulardan kör gecelerden, gergin uyku.
Her gece göğsümde daha tutkulu derdinden, ne kadar çaba sarf etsem tükenecek erkenden. Soğuk rüzgar nefesimi kestiğinden, her baktığımda koparandığımdan bir parçalara. Her daim aklımda bu kişi de farkında, olmadın aslında.
Değişmişsin.
Bekleyin arkadaşlar.
Gergin uyku.
Abi Gergin Uykularda şarkım bu arada bir abone oldu, aldı ha. Onu da ben yaptım.
Nasıl değişmiş?
Hass beladen, Nacht und morgens auf Schaden. Aber scheißegal, ob Sache, Knoten nie wieder mein Magen. Ich hab nie Tabs in dreizehn Garagen mit Schafen. Bei Bella.
Değişmişsin. Nasıl değişmiş?
Hass beladen, Nacht und morgens auf Schaden. Aber scheißegal, ob Sache, Knoten nie wieder mein Magen. Ich hab nie Tabs in dreizehn Garagen mit Schafen.
Ne diyor burada, alabilir miyiz?
Değişmişsin. Nasıl değişmiş?
Hass beladen, Nacht und morgens auf Schaden. Aber scheißegal, ob Sache, Knoten nie wieder mein Magen.
Bekle.
Ich hab nie Tabs in dreizehn Garagen mit Schafen.
Hepsini silelim.
Bei Bella.
Değişmişsin.
Bu. Ve bu. Bu ve bu.
Nasıl değişmiş?
Dur, dur.
Hass beladen, acht Uhr morgens auf Schaden. Aber scheißegal, Hauptsache Knot nie wieder mein Magen. Ich hab nie Tabs in dreizehn Garagen mit Schafen. Bei Bella.
Üstüme kurşunlar vursun. Üstüme kurşunlar vursun, öldürsün aslında. Başardık her şeye rağmen gülümse dostum, söndü o yangınlar. Çok düştük baktık hep aslında. Bize bizden başkası katlanmaz, hepsi sahte. Boş veri çaldırma, yok kardeş kendini kandırma. Gördük herkesi yokken taşıdığım omzumda dertler. Sırtımda vurdu sevenler, dost görünenler. Hepsi bir kale, hangisi mertler, bizi yenemezler. Bu yüzden hiç denemezler. Bilirler masada kelepçe, iki bilekte, iki aynı yürek aynı bedende. Üstüme kurşunlar vursun.
Arkadaşlar. Yeah.
Üstüme kurşun.
Bunu Ronaldo gerçekten yaptı. Beşiktaşlar buna beğen beğensinler ve siyah beyaz şeyler yapsınlar. Ayaz C K'ye abone olmayı unutmayın.
Ronaldo hata yaptı ve çok kötü bir pas attı.
Ayaz C K YouTube'undayız şu anda.
Herkes Ronaldo'nun sülalesine saydırıyordu. Zidane onu köşeye çağırıp kardeşim sen bir daha pas atma, sadece sert şut at dedi Ronaldo. Tamam hocam dedi ve beş dakika sonra Ronaldo bismillah deyip çok sert bir şut atıp fileleri deldi.
Ve aslında YouTube izletiyorum size.
Zidane ise gururlu bir şekilde görev tamamlandı dedi. Ronaldo abone Messi like.
Yapamıyorum yani.
Ronaldo hata
Giremiyorum.
Arabaya altı metrelik tahta tekerlek yaptı ama sonu beklediği gibi olmadı. Önce kesilmiş tahtaları getirip marketteki tüm vidaları satın aldı.
O ne lan?
Kolay gelsin. Ee, Ben bir
Geçmişim. Tamam.
Beşiktaş'ım sevmişiz seni. Her şey gider kalbimizden bir sen kalırsın.
Ee,
Gece gündüz aklımızdasın. Bizim için sevdadan değilmiş diyorlar.
kim olduğunu anladınız mı arkadaşlar?
Bilmeyenler nasıl anlasın?
L C K. Bundan sonra size deli izletmemi istiyor musunuz?
Gördüğümüz anda siyah beyaz rengini, görmez olduk başka renkleri.
Yok ya çok.
Hiçbir şeye değişmedik senin sevgini. Beşiktaş'ım o günden beri.
Yeni stil, yeni transfer. Aksan tetik, direnci kartel. Berabere üstüm başım kan. Sever.
İngilizce ama yine anlarlar belki. Sus. Sessiz ol. Oradan kırgı.
Her gece rüyalarım, bitmedi rüyalarım, mutlu sonlar.
Durun şimdi Liye izleyelim sen, sizle birlikte.
Ama bunu dinleyin. Bakın dinleyin. Dinleyenlere kalp atıyorum. Bunu atıyorum dinleyenlere. Arkadaşlar ya Car Parking'e dönüyor. Arkadaşlar nasıl?
Her şey gider kalbimizden bir sen kalırsın. Gece gündüz aklımızdasın.
Siz bunu izleyin, bekleyin. Reklamı geçeyim. Ben iki dakika gidip geliyorum. Geliyorum ben.
Evet arkadaşlar, bugün Moni ve Bebek Lia'yla Lucky Block açma yarışı yapacağız.
Siz bunu izleyin.
Tabii ki bunun bir yani karşılığı olması, ödülü olması gerekiyor. En iyi birey notları çıkaran toplamda bizden bir ödül kazansın. Ne kazansın ya gençler? Siz söyleyin bugün.
Yine Robux ödülü yap, Robux ödülü.
Robux, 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 Robux. Tamam, o zaman bu sefer şöyle yapıyoruz. Robux'ları ben almıyorum, tamam mı? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Siz e, ben kazanırsam ikiniz birleşip Robux alacaksınız. Moni sen kazanırsan biz Bebek Lia'yla birleşeceğiz. Gerçi Bebek Lia'nın parası yok, onu ben alacağım kesin. E yani yani benim param mı var, sen veriyorsun zaten.
Bir şey söyleyeceğim. Eğer Bebek Lia kazanırsa benim cebimden para mı çıkacak?
Evet, Bebek Lia da kazanırsa ikimiz para biriktireceğiz ya, para toplayacağız, Bebek Lia'ya Robux alacağız. Yani böyle olması gerekiyor. Her zaman benden para çıkamaz ki Moni, böyle olmaz ya.
Arkadaşlar o zaman bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çabuk da Moni nasıl kazanıyor öğrenin.
Öyle mi Moni? Çok eminsin değil mi? Gördüğünüz gibi neyse, bakın herkes kendi base'ini görmüştür zaten. İlk katta admin lucky bloklar, secret'lar var. Yukarıda takolar, lost lucky bloklar. En üst katta spooky ve iki tane de brain rot god var. Hepimizin base'i de aynı.
Bir şey söyleyeceğim şimdi. En değerli bir notları çıkan kazanıyor değil mi? Çıkaran yani.
Evet evet, secret falan çıkartmamız lazım yani. Lucky bloklardan da en iyisini çıkartacağız. Toplayacağız sonra değil mi?
Oğlum minnacık boyuyla konuşuyor ya.
Evet evet, toplayacağız. En çok yani en değerli brain rotlar kimdeyse o kazanmış olacak arkadaşlar. Yani kuralımız bu kadar basit. Çalmak falan yok. Base'inizde ne varsa o, tamam mı?
Tamam tamam o zaman çalmak yoksa sadece çıkardıklarımız kalıyor değil mi?
Evet bakın, çalmayın birbirinizden, adil olsun. Ben de çalmayacağım, tamam mı?
Tamam ya, o zaman ilk kim başlıyor?
Niye benim base'ime girdin tam olarak? Niye girdin?
Baktım baktım nasıl bir Lucky Block var diye baktım.
Ha, nasıl olacak aynısı? Şimdi bak, herkes kendi base'ine gitsin, şöyle önünde dursun.
Nasıl?
Herkese bir bakacağım. Gidin bakalım.
Brain Açtım.
Bak görüyor musunuz yakışıklı Moni'yi?
Ben de geliyor, buradayım ha, tamam mı? Zıplıyorum.
Arkadaşlar Yağız kediyle kediyle şey yapıyor ya.
Tamam şimdi e, bekleyin bir dakika. Arkadaşlar mikrofonumu kapattım. <laughs> Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bugün ben bunları trolleyeceğim ama nasıl trolleyeceğim biliyor musunuz? Hemen böyle geleceğiz buraya, admin yazacağız.
Efendim.
Tamam mı? Admin yazdım. Aha burada panelimiz açıldı, görüyor musunuz?
Götünü var mı?
Admin paneli.
Buraya set Lucky Block Chance, yani Lucky Block ayarlama şansı gelmiş.
Al. Handan'a de ki versene, ben de burada ceket yapayım.
Mesela buradan Lucky Block, aha bu ilk atacağım Lucky Block, admin Lucky Block'u seçip buradan da mesela Brainrot olarak ne çıkmasını istiyorsak bunu yapacağız.
Sen gideceksin ya. Versin Handan.
Şansı da sıfırdan doksan dokuz, yani dokuz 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 yaparsam şansı çok oluyor.
Hadi hadi arkadaşlar.
Eğer bunu yaparsam arkadaşlar, setlersem buradan istediğim
Sen gideceksin. İster gitti.
Bir lan.
Brainrot çıkabilecek. Ama tabii ki onlar bunu bilmiyor.
Kız Handan'dan iste de vereceğim, gelirken getirsin vereceğim.
Arkadaşlar kedi gitti.
Normal oynayacağız sanıyor. E, tabii ki ben trolleyeceğim arkadaşlar. Öyle normal olur mu ya? O Robux'u istiyorum. Yeter artık. Bana alacaklar. Hep ben alıyorum ya.
Ya bitti mi hadi ya.
Hadi ya, hani neyi bekliyoruz ya? Robux'ları alacağım, izleyeceğim sizi diyorum. Tamam tamam, şimdi teker teker açıyoruz, tamam mı?
Beklesin orada.
Herkes kendi Lucky Block'un önüne gitsin.
Bunlar verdiğim nerede getiriyor?
Bunu niye buraya geliyorsun ya? Niye buraya geliyorsun?
O lastiklerini altına yapıyor.
İlk önce admin Lucky Block değil mi?
O da
Tamam, ben ilk Lucky Block'un önündeyim. Açayım mı?
Şeyde o pazarın orada mı?
Tamam açalım bakalım arkadaşlar. Ben de açıyorum. Hop bakalım ne çıkacak. Ne çıkıyor hadi ya. Şöyle burada onu altmış yedi çıktı.
Six seven. Six seven.
altmış yedi.
Ya.
Bana da altmış yedi çıktı.
<laughs>
Oo, bebeklere de altmış yedi çıktı. Moni sana ne çıktı? Ne çıktı sana?
Ne çıktı? Carlo çıktı.
<laughs> Tamam tamam olsun, üzülme üzülme, devam edelim ya. Bak bebekler sen de şanslısın he. Bu da başlangıç.
Çok gerginim çok.
Başlangıç, hepinizi ezeceğim diyorum size. Tamam şimdi sıraya ikinciye gidelim arkadaşlar. Bekleyin, ben aç demeden açmayın. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz, tamam mı? Bu admin Lucky blokların içinden Ender'le altmış yedi çıkıyordu. Aslında bir tane de dijital çıkartabilirim. Dijital. Aha bunu seçeyim. Şansını da dokuz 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 yazalım böyle. Set diyelim. Bakalım çıkacak mı? Aha başarılı dedi. Arkadaşlar tamam açıyorum. Açın tamam mı?
Ben de aç, ben de açıyorum.
üç, iki, bir. Açıyorum. Umarım güzel bir şey çıkar. Hadi hadi bakalım. Aha arkadaşlar bana klavye çıktı.
Dijital çıktı bana da.
Bana da dijital çıktı. Nasıl oldu bu ya? Arkadaşlar nasıl oldu ya? Ben bir tane Lucky Block'un şansını ayarlayınca bunlara da mı aynısı çıkıyor acaba? Hayır, böyle olmaması gerekiyordu ya. Nasıl ya? Nasıl?
Ya bir şey söyleyeceğim. Hepimize bu klavye nasıl çıktı ya? Bir kişi daha olsaydık etkinlik yapardık valla.
Aa arkadaşlar bir dakika. Önce onları açtırmam lazım. Ondan sonra <laughs> şansı basmam lazım. Yoksa işe yaramaz. Ee, olabilir şans. Olamaz mı yani? Böyle bir ihtimal yok mu sonuç olarak bebek ya, değil mi? Vallahi ben ikide iki gidiyorum. İkimiz de aynıyız. Ne olacak çok merak ediyorum açıkçası. Tamam Moni geç bakalım. Üçüncüyü açıyoruz tamam mı? Herkes gitsin bakalım. Arkadaşlar ben şimdi bekleyeceğim. Önce onlar açacak. Moni hazır mısın?
Hazırım ve açtım.
Ben de açıyorum. Hadi bakalım ne çıkacak. Aa, arkadaşlar açıyorlar. Aa, dijital çıktı. Ben bunları şansını sıfırlamayı unuttum. Arkadaşlar hemen ben buraya bir sıfır yazayım. Bunu da sileyim yoksa var ya anlayacaklar.
Oğlum yine dijital çıktı lan.
Ya ne oluyor? Bana da aynısından çıktı. Bir dakika bir de ben açayım. Eğer bir şey çıkmazsa, aynısı çıkmazsa e, bir sorun yoktur demektir. Oho, nasıl oldu bu?
Oha, bir dakika, bir sürü dijitalimiz oldu. Klavye klavye satabilirim artık.
Aslında var ya ritüel yapabilirdik ama biri daha olsaydı gerçekten.
İçeriğindeki selenyum, çinko, C ve C vitamini bağışıklığın normal fonksiyonunu destekler. Redoxon Pro, iyiliğinizin
Ama biri daha olsaydı gerçekten iyiydi.
Arkadaşlar nasıl video?
Ee, bir şey olmaz. Güzel gidiyoruz. Moni bizden bir tık daha eziksin. Onu kabul et, tamam mı? <laughs> Şimdi e, dördüncüyü açacağız. Arkadaşlar ben bunu çözmem lazım ya. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, galiba sorunu çözdüm. Şimdi önce onların açmasını bekleyeceğim. Ondan sonra da ben açacağım. <clears throat> Arkadaşlar hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hazırım hazırım, açayım mı?
O, oyundan çıktık girdik de Moni base'in yeri değişmiş. Sen buraya gelmişsin, bebek de bu tarafa gelmiş. Evet ya, niye server'ı kapattın anne? Ee, teknik bir aksaklık oldu, tamam mı? Şimdi devam ediyoruz. Evet önce ee, şey şurada, evet, evet önce hep birlikte açıyoruz. Önce yok, hep birlikte. Hadi Moni hazır mısın?
Hazırım, açıyorum. Hop, hadi bakalım.
Açıyorum. Aa, arkadaşlar açıyorlar. Bakalım Moni'den ne çıkacak şurada. Lan Carlo çıktı Moni'den.
Lan ulan var ya sen, seni var ya mahvedeceğim, mahvedeceğim.
Aha, arkadaşlar dur ben de açayım bir tanesini. Sonuncusunda şak şaka yaparım yani, dur. Ee, ben de açıyorum. Bebekle sana ne çıktı? Bana ne çıktı biliyor musunuz? E, Black Hole Goat çıktı.
Keçi çıkmış, keçi.
Aa, inanamıyorum. Bana da Alessio çıktı. Moni sana ne çıktı?
Söylemeyeceğim, gelmeyin.
Dur bakayım ne çıktı sana. <laughs> Sana daha kötüsü çıkmış. <laughs>
Mahvedeceğim seni, mahvedeceğim. Hayallerimi söndürdün.
Vallahi dört tane açtım, dördünden de secret çıktı he. Tamam, sonuncuyu açacağız arkadaşlar. Şimdi buradan en değerli şeyi bulmam lazım. Galiba buradan en değerli çıkan secret kombinasyon olması lazım arkadaşlar. O yüzden bunu seçeceğim. Arkadaşlar siz açın hadi hadi.
Hop açtım, hadi bakalım. Lütfen güzel bir şey, lütfen.
Moni açıyor. Oo!
Oo!
Ya nasıl onu çıkarttı ya?
Oley be, yaşasın be.
Of ya, of ya. Bana yine dijital çıktı. Ee, öyle mi? Tamam ben daha açmamıştım ya. Siz hemen basmışsınız. Ben de arkadaşlar Moni'den, yani Moni bir kere çıkarttı artık. Benim de onu çıkartmam lazım. La Grande kombinasyon koymam lazım. Şansını da böyle yapmam lazım. Hadi umarım çalışır ya. Umarım çalışır. Hadi anne bir tek sen kaldın. Aç artık ya.
Sana ya.
Açıyorum ya, açıyorum. Bir dakika. Oo, Bak bana ne çıktı.
Ya of ya, bana da bu çıkmıştı ya.
Aa, arkadaşlar iyiyiz iyiyiz bebek ya, sen de çıkartmıştın ya. Ha dijital çıkartmış. Oğlum ya hepsini secret çıkarttım bebek ya, nasıl yaptın bunu?
Vallahi çok kolay oldu açıkçası. Ben kazanacağımı biliyorum.
Ha, kazanacaksın. Bak ben ne çıkardım gördün mü? La kombinasyon çıkardım.
Aa, kendisi süremiyor.
Herkes e, önce paralarını toplasın, tamam mı? Hesap makinesinden toplayın. Yedi buçuk, bir milyon, e, sekiz buçuk, on sekiz buçuk, on sekiz buçuk milyon falan ediyor benimki.
Ya en son yaparız onu. En son bütün paraları toplarız.
Aa, Moni seni geçtim. Bakalım vallahi Moni'yi geçmişim. Şöyle bir baktım da tam en son yaparız ya, en son yapalım.
Tamam hadi artık secretlara geçelim.
Tamam
Buradan çok ümitliyim.
Tamam basın bakalım. Basın, herkes bir bassın.
Ben ben geldim.
Bas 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 bakalım. Aa, o bebekliği açıyor.
Kralım
Lütfen, hadi
Ne çıkıyor?
bunu.
lütfen.
Aa, Botox çıkarttı ya.
Şimdi.
Hadi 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 güzel bir şey. Oo, oley be! Sokse kola çıkardım.
İnanamıyorum. Esok Sekolah çıkarttı. Arkadaşlar ben nasıl çıkartacağım şimdi ya?
Yürü.
Her şey bitti ya.
Hı.
Ben bunu nasıl ayarlayacağım şimdi?
Kendisini drift attırarak attı.
İyi ya, ne oldu ha? Patlıcan gibi morardın mı? Ne çıkardım biliyor musun?
Diğeri gitti sonra.
Ne çıkarttın Moni? Ne çıkarttın?
Esok Sekolah.
Oo, iyi çıkartmışsın. Ben de açıyorum. Hazır mısın?
Aç bakayım aç.
Arkadaşlar ya hemen bunu bir, bir şekilde çözmem lazım. Hemen Secret Lucky Block'u seçiyoruz buradan. Buradan ne çıkıyordu ya? E, Esok Sekolah'tan daha çok ne? Nick Grande e, Secret kombinasyon. Aha, bu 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 evet tamam bunu seçiyorum. E, Moni açıyorum. Pardon telefonum çaldı da. Hazır mısın?
Hazırım hazırım.
Ne çıkartabilir ki en fazla?
Lan!
Oo, inanamıyorum.
Lan!
La Secret kombinasyon çıkarttı.
Şaka mı bu?
Mısın?
Hazırım hazırım. Bebekliğe görüyor musun ne çıkardı?
Ya bu nasıl bir şans ya? Bu nasıl bir şans? Ben bodosumu çıkarttım orada. Ee, olabilir arkadaşlar. Devam edelim açmaya. Devam edelim, devam edelim. Gidelim base'imizi açalım. Arkadaşlar şimdi bunun şansını değiştirmem lazım. Her zaman aynı şey çıkmamalı. O yüzden buradan ne çıkıyordu? Tuvalet. Aynen tuvalet çıkartabiliriz. Spagetti tuvaletini yapalım ya.
Ben açıyorum vallahi. Önce ben açıyorum.
Ya delireceğim, delireceğim.
Ben açtım, ben açtım. Oo, spagetti tuvaletim çıktı. Size ne çıktı? Ne çıktı Moni?
Nasıl tortugini çıktı bana, tortugini.
Bana da tortugini çıktı ya. Nasıl oldu bu? Aa, inanamıyorum. üç yüz elli K mı? Ah be, bana çıkana bakın bir de. Spagetti tuvaletini çıktı ve altmış milyon veriyor.
Ya nasıl bu kadar çok para veriyor ya?
Yok yok, ben şimdi geçeceğim. Bir daha tortugini çıkartmayacağım. Görürsünüz. Hadi bir daha açalım.
Tamam bir daha açalım. Arkadaşlar bu sefer değiştirmem lazım. Bu sefer de Esok Sekolah <laughs> koyayım bari. <laughs> Açıyorum.
Gel aşkım tomita.
Hazır mısınız? Açıyor musunuz?
Ulan delireceğim, yemin ederim kafayı yiyeceğim şimdi.
Ne oldu Moni, ne çıktı ya yine? Aa, yine mi Tortugin'in çıktı? <laughs> Aa!
Yine yine. Oha sen ne çıkardın?
Aa! Aa, inanamıyorum, ne çıktı bebekler, gördün mü?
Nasıl olabilir? İnanamıyorum. Bir sürü tuvalet var burada.
İnanamıyorum.
Dilleri de sallanıyor ya.
Şimdi. Kalp Ee, sen ne çıkarttın bebek ya?
Şimdi abiye selam verdim.
Bir bakayım. Aa, Moni ne yapıyorsun? Çalmak yok dememiş miydim ha? Çalmak yok demedim mi sana?
Bana Carlo çıktı, sana iki tane şey çıktı, yine bir Renault çıktı ya.
Çıkın gidin buradan ya. Çıkın gidin diyorum ya. Gidin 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 gidin. Bebek ya sen ne çıkartmışsın? <laughs> Niye ağlıyorsun ya? Ağlamasana. Ya ağlamıyorum ağlamıyorum. Gözüme bir şey kaçtı. Sadece Robux kaçtı gözüme. Ya ağlama tamam ya. Moni git bezine. Git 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 git. <laughs> Ya Moni niye sattın Carlo'yu? Niye sattın
Çılgın sayısal loto.
Abi o siyah al, almıştım da ben almıştım.
Lotoda çılgın.
Ha? Ben siyah bulmuştum almıştım ya. Ondan siyah Lucky Block.
Çılgın sayısal lotoda.
Ondan ne çıkabiliyormuş?
Carlo'yu? Niye sattın?
Oyunun
Senden bir şey çalmak için.
Aferin sana, toplayacaktık onları.
ikinci kombinasyonu
Carlo'nun eksik olacak şimdi.
Ya Carlo on üç bin veriyor.
çıkıyormuş.
Ne yapayım onun
<laughs>
Birinci
parasını?
Tamam tamam, son iki tane Secret Lucky Block kaldı.
kombinasyon var ya.
Hadi bakalım, açıyoruz arkadaşlar bu sefer.
Trip Patron'da adam da daha iyi çıkabilirmiş işte.
E, niye soksakolar çalışmadı ya? Bir Robux daha fazla koyayım bakalım bu sefer çalışacak mı? Açıyorum arkadaşlar, açın hadi siz de açın.
Açıyorum açıyorum, bekle sen.
Aa, aa çıktı, işe yarıyor vallahi, işe yarıyor, billahi işe yarıyor arkadaşlar. Hileye bakın ya, efsane bir hile değil mi ya? <laughs> Hileyi beğendiyseniz like atın.
Yes be, yes be.
Ne oldu? Ne çıktı ya? Ne çıktı?
Esok Sekolah çıkardım.
Siz ne kadar şanslısınız ya. Bu şans şaka mı? Bir de benim çıkarttığıma bakın ya. Ne çıkarttım bakayım? Aha, pototspot çıkartmışsın. Ee, kötü mü pototspot? İyi, gayet iyi. Ya neresi iyi? İki buçuk milyon veriyor ya. Şaka mı bu? Bir tanem kaldı.
Comeback atacağım. Göreceksin diye seni nasıl yeneceğim.
Hadi tamam, hadi hadi bakalım.
Göreceksin.
Geçin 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 geçin, tamam. Son Secret'taki bloğumuz arkadaşlar. Secret ne çıkıyordu ya buradan? E, ama aslında çok dikkat çekiyoruz. Biz bir tane e, Portugini çıkartalım ya artık. Yoksa çok dikkat çekeceğiz. O yüzden açıyorum. Arkadaşlar açıyorum. Vallahi açtım, billahi açtım. Aha, harbiden Tortugini çıktı.
Ya oley be, oley be, Potospot çıktı.
Pototspot mu çıkarttın? Vay be, ben Tortugini çıkarttım. Bekle, sen ne çıkarttın? Ya gitme ya, bakma ya ne çıkarttığıma bakma. <laughs> Tortugini, ben de Tortugini çıkarttım. Bir şey olmaz ki.
Oh, oh çok iyi oldu. Tamam, birinci olmam için daha çok şans lazım şimdi.
Annem oldu.
Aha, arkadaşlar yüz yirmi beş yüz yirmi beş var ya, iki yüz elli milyon yapıyor zaten.
Arkadaşlar video bitsin burada.
Bunu da böyle koyarsan üç yüz.
Hadi.
Oo, bayağı üç yüz elli falan, iyi, güzel güzel güzel.
Ne kadar izlemişiz? Oo bayağı izlemişiz arkadaşlar.
Arkadaşlar ikinci kata geçiyoruz hayırlısıyla. Hazır mısınız?
Hazır değilim.
Tamam bitsin.
Senin sendeki blok açmasana.
Ya hayır bak
Elma.
Evet.
artık zaten bunlardan ne çıkabilir ki?
Nasıl, nasıl bitireceğim bilmiyorum.
Secret'lar hep aşağıdaydı.
Yukarıdaki sayıya bak.
Hayır.